Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir turnuva videosuyla daha karşınızdayım. SUPERMASSIVE vs TROVONOVA.
'Cause we be on top of love. 'Cause we be on the top love. Don't be afraid of falling. 'Cause you know we gon' fly.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bambi, yepyeni efsane bir turnuva videosuyla daha karşınızdayım. SUPERMASSIVE vs TROVONOVA. Nova takımını hepiniz bildiğinizi düşünüyorum. Avrupa'da çok başarılı bir takım. Bunlara karşı biz mücadele edeceğiz. Maç başlarken picklerimizi görüyorsunuz. Hemen göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar pickler. İki draft da çok düzgün. Bunları kopyalayabilirsiniz. Ban da var tabii ki bu turnuvada. Banlı karakterler tercih edilmiyor. Bildiğiniz üzere kısa bir duyuru geçeceğim sizlere. Maç başlarken hemen başlangıç sırasında biliyorsunuz Game TV'de ayda 12.000 TL ödül dağıtıyorum FanPass üzerinden. Ayrıca solo turnuvalar oluyor. 1 vs 1, yani sizin sevdiğiniz tarzdan. Açıklama kısmındaki linkten Game TV indirirseniz ve ikinci linkten Bambi WR loncasına katılırsanız dediğim gibi bu turnuvalara katılabilirsiniz. Ayrıca birçok turnuva oluyor. Dediğim gibi ayrıca Bambi WR loncasına katılanlara büyük bir çekilişimiz olacak. Bu yüzden loncaya katılıp çekilişe katılabilirsiniz. Totalde bir 4-5 kişiye skin dağıtacağız. Play code dağıtacağız. Bir sürü şey dağıtacağız. Discord'umuza katılıp duyuruları yakından takip edebilirsiniz. Şimdiden herkese başarılar. Cidden kendinizi geliştirmek istiyorsanız çok önemli. Gördüğünüz gibi Wukong'la aşağı tarafta bir hareketlik var. Hızlıca oraya bir gank deneyelim. Ama golemlerimizi yarıda bırakmayalım. Bot lane çıktı. W'müz geldi. Şu an çok güzel bir deneyiş yapabiliriz. En kötü spell alırız. Hala bir görüşleri yok. W'müzü bastık, çıktık. Vuruyoruz ama takımımız follow atmadı. Bu yüzden hızlıca bir geri çıkış yapacağız. Rakan atladı. Rakan ne yapıyorsun? Rakan öldü burada. Çok güzel. First Blood'ı aldık. 415 gold. Biliyorsunuz Wukong'umuz var. Wukong çok güçlü şu an. Turnuvalardaki en güçlü ormancı karakterlerinden birisi. Bu yüzden Wukong tercihi cidden çok önemli. Early game'de oyunu domine edebiliyor. Aynı zamanda ejder fightlarında vesaire çok güçlü. İlk item koruyucu kasıyorsunuz, ölmüyor. Futursuzca engage atıyor. Karşı ormancı da oyunun en fazla maaş alan ormancısı Vex. Evet, bariyerini ve flash'ını aldık. Karşıdan o geldi ama Galio'muz follow attı bize. Aşağıda Ezreal'ı ittiriyor onlar da. Evet, oynayabilir miyiz Scuttle'ını acaba Zinza'nın? Bu arada Shinza, Zinza ama çok güzel çalmayı başardık. Evet, Vex'in de flash'ını aldık. Vex'e biraz vuralım, flash attık. Evet, Vex'in burada düşüşünü görüyoruz. Devam edelim, devam edelim. Ona da Ama red'im bitti ya. Çok az can kaldı. Maalesef onu çıkartamayacağız. Early game'de 2 kill aldık. Arkadaşlar oyunda en fazla maaş alan oyuncu bu arada karşının ormancısı Vex. Cidden benim de hayranlıkla sevdiğim bir arkadaşım kendisi. Aynı zamanda cidden çok güzel bir orman oyuncusu. Çok yetenekli kendisi. Cidden tam dişime göre bir rakip. Bu yüzden çok güzel bir matchup geçeceğini düşünüyorum. Vex'i size biraz anlatayım. Adam mesela şu an ben onu 5 defa keseyim, 0'a 5 gitsin ama adam geri düşmüyor. Oyundan düşmüyor hiçbir şekilde. Gold'u yüksekte kalıyor. Ormanını dönüyorum. Bir şekilde adam kasıyor abi. Yani çözmüş oyunu artık. Kendisi zaten Arena of Valor'dan gelme bir oyuncu. Arena of Valor'da da oyunun en iyi oyuncularındanmış. Öyle duymuştum. Arena of Valor'da da oyunun en iyi ormancısıymış zaten. Oraya anla çaldım bunu. Üzdün beni şu an. Evet, ultimizi attık hızlıca. Benden çalmanın bedelini ödeteceğim. Flash'ın yok. Burada Orianna'yı da çok güzel şekilde düşürüyoruz. 3 kill aldık ve Drake'e ultimiz gelmeyecek tek sıkıntı olarak bunu görüyorum ama Drake bir miktar useless Drake, yani bulut ejderi okyanus veya alev olsaydı bu çok büyük bir sıkıntı doğurabilirdi bizim için. Bu arada Zinza, Shinza, onun asıl şeyini öğreteceğim size. Ben de tabii sunuculardan, Dora'dan vesaire duydum. Siz de duymuş olabilirsiniz. Shinza, Zinza bunları okey ama asıl okunuşu saçma gelecek biliyorum. Jin Zhao, Jin Zhao, J ile ikisi de. Çok saçma geldi bana. Bilmiyorum size nasıl geldi. Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar bu videoya Nova maçı olduğu için kaliteli bir maç sunuyorum. Seviyorsunuz turnuva maçlarını. Ben de size özenle göstermeye çalışıyorum. Bu yüzden şöyle bir 750 falan böyle 500 bir geçelim lütfen. Rica ediyorum. Yapacağınıza inanıyorum. Bu yüzden arkadaşlar like'larımızı esirgemeyelim diyoruz. Ve ultime 40 saniye var. Şu an ejderi soğutmamız gerekiyor. Hafiften Drake'e doğru yöneleceğiz. Bakın kombomuz çok güçlü. Camille zaten oyunun en güçlü karakterlerinden birisi. Camille'i bize bırakmak çok saçma oldu. Camille sonrasında ulti atacak. Galio ulti atacak. Wukong ulti atacak. Yasuo ulti.
Ne oluyor lan?
Galio'dan fail bir ulti geliyor. Ezreal'a ulti kaldırıyor ama Ezreal öldüğü için ultisi bize geliyor. Ve tam ejder öncesinde kötü oldu burası. Neyse inşallah başlamazlar ama Ezreal yetişebilir başlasalar da. Camille yukarıya çıktı. Yukarıdan minyon pushluyor. Onlar da hızlıca buraya başlayacaklardır. Evet ultim geldi. Buraya oynama şansımız var ama Galio ultimiz yok. Galio ultimiz olmadığı için tam tamına oynamamız da gerekmiyor ama şöyle bir girelim şuraya. Evet iki kişiyi kaldırdık. Özellikle Xayah kaldırdık. Hemen Xayah flash atıyorum. Arkasından devam ediyoruz Xayah kesmeye. Xayah düşmüyor. Düşer misin artık? Evet çok güzel Vex'in flash'ının arkasından bir vuruş sağladım. Onu lütfen kes. Onu kesemedin Akres. Bir kill alıp 2 kill verdik. Darius buraya koşarak geliyor fütursuzca. Cidden Flameres'in Gragas'ı ve Darius'u arkadaşlar bir tık kalın. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor cidden. Bir tık kalın, bir de Akolita var Team Gueso'daki top lane'i. O ikisinin Darius'u cidden böyle korkutucu. Dikkatli oynamanız gerekiyor. Yoksa ağır cezalar verebilir size. Buna dikkat etmek gerekiyor canlarım. Evet Ejder'e hazırlanıyoruz. Artık burası bomboş. Ultim gelirse ama rakip takım ormancısı Ghost olarak hızlıca bir rift aldı. Bu beni üzdü açıkçası. Bedavadan rift almış oldular. Ama Galio ultimiz geldi. Camille ultimiz var. Benim ultim de 10 saniye. Şu an onlar rift açıp orada bir baskınlık kurabilir. Ama biz de team fight'ı düzgün attığımız sürece onları doğrayabiliriz. Ezreal hızlıca lane push alacak. Takımımı yanıma alacağım. Takımım yanımda olduğu sürece ben onlara güzel bir engage attığımda, biliyorsunuz Wukong cidden tecrübeli olduğum bir karakter. Güzel bir engage attığımda, evet Xayah burada. Evet, Xayah ulti atıyoruz. Direkt ulti combo. Direkt ulti combo, aralarında gezeceğiz. Ama burası win mi loss mu hala çözemedim. Çok garip dönüyor. Evet, oradan Orianna'yı düşürmeyi başardık biz Yasuo ile beraber. Ama full canlı bir Ezreal var. Evet, Rakan da düşmeyi başardı. Çıkabilecek miyiz? Evet, oradan çarpımızı attık, kaçıyoruz. 2'ye 2 bir değişim oldu henüz. Kaçabilirsem çok güzel olacak. Ama kaçamıyorum. Yasuo da düşüyor. Karşıdan 3 kişi düştü bu arada. Darius'u düşürmüşler. Evet, Xayah'tan kaçabileceğim mideye attığımda. Eşit bir değişim oldu diye düşünüyorum. Hatta biz bir tane fazla 3'e 2 bir değişim oldu. Çünkü benim düşmem lazımdı. Sağ zor hayatta kalmayı başararak düşmedim. Ama ultilerimiz gitti. Şu an o ejderi Zinza base'den gelip alacağını düşünüyorum. Bu sebeple ejder gitti arkadaşlar. Muhtemelen. Hala almıyor herhalde. Evet, alıyorlar. Tahmin ettiğim gibi oraya yetişemem. Mid'den de rift açacaklar. Orası bizim için lose. Hemen yukarı kuleye gidelim. Darius mid'deyken o da yukarıya doğru çıkıyor. Belki Darius'u düşürme şansımız olabilir. Darius'u şurada bir vuralım biraz. Evet, vur şunun kafasına. Vur şuna. At ultini. Ama ultisi yokmuş Camille'in. 5 yük vermek istemiyorum. Gargoylumu açtım. Gargoylumu açtığım için kesemedi. Flash'ımı aldı. Yasuo yetiş ona bak. Hepimizi doğuruyor adam. 1 vs 3 atıyordu bu arada ve hepimizi kesiyordu ruh hastası. Dediğim gibi adamın birazcık güçlü o adamın Darius'a dikkat etmemiz gerekiyor. Mid kuleyi ilk benim açmam lazım. İlk benim açmam. Çok güzel. İlk kuleyi biz açtık. Gayet başarılı. Ama öldüm mü? Evet. Ölüyor muyum? Öldüm arkadaşlar maalesef. Evet arkadaşlar, aşağı kuleye baskı yapıyorlar. Hemen aşağı kuleye Hızır gibi yetişeceğiz. Onları kurtaracağız. Yasuo'yu bekledim. Yasuo at ultini. Evet Xayah gel bakalım sen de buraya. Darius'tan farklı olabilecek mi kaderin, onu göreceğim. Evet ama Darius'tan Rakan senin de kaderin farksız olacak gibi. Zinza senin de kaderin farksız olacak gibi. Ama Zinza çok güzel çıktı ultisi. Cidden çok efektif karakterin. Ama kuleni korumaya yeterli olmayacak. Evet, Orianna da geldi. Önce kuleye vurun biriniz. Kuleye vurun. Kuleyi çıkarttık. Evet, Vex'e vuracağım ilk başta. Flash'ımı attım. Hemen düz vuruşumu attım. Rakan düşüyor. Orianna tek kaldım burada. Bu fight'ın sahibi biziz diyoruz. Ve bir Türk takımı olan Supermassive olarak Nova'ya ilk darbeyi vuruyoruz. Kulemizi açıyoruz. İki kule açtık onlarda ama mid kulesi var. Mid kulesi baskısı çok farklı bir boyutta. Şimdi asıl meselemiz tabii ki de Alev Ejderi. Alev Ejderi fight'ını kazanan takım hükmedebilir diye düşünüyorum oyuna. Kesin olarak kazanılacağı boyut Alev Ejder'inde belli olacak. Umarım düzgün bir fight atıp şu an winliyoruz. Kaybetmeyiz. Evet, Darius'a vuralım burada. Camille'in ultisi yok.
Ama flash'ını aldık. En azından flash'ını almamız çok güzel. Alev ejderinde Darius'u hıp hızlıca çıkartabiliriz. Flash'ı olmadan çok monoton kalan bir karakter, bu monotonluğunu kullanıp hızlıca Darius'u ön safhalarda direkt eritip ufak bir stun'la yok edebiliriz. Şu an burada görüş kapatacağım. Vadiye inmek istedikleri zaman güzel bir engage atacağım ve onları map'ten silmeye çalışacağım. Evet, şu an dediğim gibi görüş kapatmak çok önemli ama o görüşü kapatamıyorum. Camille uzakta çünkü. Şunu patlatıp oradaki görüşe yine hükmedebiliriz. Evet, şu an çok önemli. Burası cidden dikkatli oynamamız lazım. Sayda biz yerleştik. Ejder piti bize ait şu an. Sağ tarafımı alıp takımı başlayabilirim. Evet, onlar yürümeyi tercih etti. Evet, Rakan'dan güzel bir giriş geldi. İki kişiye kalkan bir ultim geldi. Yasuo ultisi devam ediyor ama arka tarafı ultiliyorum. Evet, Darius düşecek mi? Darius düştü. Ben de koruyucuya indim. Evet, çok güzel. Roller Yasuo ile bayağı yargıladı rakip takımı. Evet, şu an 3 vs 5 kaldık. Alev ejderi bize ait gibi gözüküyor. Tek sorun çaldırmamam <laughs> gerekiyor şu anda. Çaldırmadığım sürece. Evet, çaldırıyorum bu arada. Çaldırmadım. Çok güzel. Evet, Orianna, Orianna, Pose burada düşüyor. Bırakıyorum artık, sen ölüsün diyerekten Pose'yi. Çok güzel ve mid kulesini açabileceğiz çünkü tek Rakan kaldı. Yukarı tarafta Shinza'da ve biz buradan tertemiz 2 plate alıp yani totalde 300 gold artı kişi başı yüzerden 500 çok güzel bir gold aktarmış olduk takıma. Aynı zamanda alev ejderini aldık. Şu an yapmamız gereken hareket Baron'u almaya çalışmak. Herhangi bir şekilde oyunu güçlüyken kapatmamız gerekiyor. Late game'de Orianna gibi scale olabilen, Xayah gibi scale olabilen karakterler olduğu için oyunu ileri safhaya taşımadan bitirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an bunun için Baron side'ındaki görüşü ele geçirmemiz lazım. O görüşü ele geçirdikten sonra rakip takımdan herhangi bir oyuncunun oraya girmesini engelleyerek nehire Baron'u alabiliriz veya direkt pusaraktan oradan rakip takımı kesip tertemiz bir Baron da alabiliriz. Şu an bunun için gayret göstereceğiz. Şu an herhangi bir görüşlerin olmadığını biliyoruz. Evet, şuradan devam ederlerse kapatırım ama devam etmediler. Sağ tarafa yerleşiyorlar. Sebebini anlamadım. Burada görüşleri olabilir zaten. Hali hazırda bilmiyorum. Şu görüş Yasuo patlatırsa göreceğiz. Yasuo o tarafa niye patlatıyorsun? Baron'a patlatsa. <laughs> Evet, hepsi aşağıda, Baron'a başlayacağız. Evet, rakip takımı uzak gördüğünüz zaman direkt Baron'a başlamanız gerekiyor. Evet, Shinza direkt arkada ama Baron'u almamıza engel olacağını düşünmüyorum. Yasuo Shinza'ya kapanabiliriz. Evet, o tarafa ulti attı, hemen yardıma kayacağım oraya. Evet, şöyle ultiyi açtım ama hiçbir işlevi olmadı.
Evet, çaldırmadan alıyoruz. Çaldırmadan aldık ama biz ölecek miyiz? Evet, burası lose bu arada. Hemen çıkmamız lazım. Hızlıca flash'ımızı atıyoruz. 3 oyuncu verdik ve rakip takımdan sadece Shinza'yı alabildik ama baron güçlendirmesini elde ettik. Şu an 2 lane'den bunu yürütebiliriz. Biraz daha clean oynanabilirdi bu kadar öndeyken. Burası biraz fazla kayıp verdiğimizi düşünüyorum. Öz eleştiri olarak takımı bu şekilde eleştirebilirim. Ve ekstradan bir kule daha verdik. Bu da bir kile daha eşit baktığımız sürece. Yani çok fazla rakip takıma güç vermiş olduk. Bunu daha düzgün oynasak hiç gramını alamazlardı. ADC'mize redimizi salalım. Daha uygun pozisyonlarla daha güzel fightlar atmaya çalışalım. Evet, şimdi bu ota yerleşeceğim ve Ezreal bait atacak. Galio ve Yasuo Ezreal'ın arkasından girmeye çalışacağız. Şu an Ezreal'ı tek görüp saldırabilirler. Saldırdıkları an evet Rakan'dan bir giriş görüyorum. Hemen Shinza'yı düşüreceğiz. Shinza, Galio çağrımı vesaire derken tek yemekten başka çaresi yok. Hatta Xayah'ın da ondan farklı bir durumu yok. Xayah da direkt düşüyor çat diye. Ve mid kulenin ikinci kulesini açıyoruz ve inhibitöre doğru yürüyeceğiz. Tek sıkıntı bize şu an Orianna late game dakika 16'da çok scale olmuş halde ve ciddi hasarlar verebiliyor. Bu yüzden biraz dikkatli oynayacağız. Beni çekmen hiçbir şey ifade etmiyor. Galio flash W attı oraya. Hızlıca inhibitör kulesini alacağız. Flash'ını aldılar Nakres'in. Bu yüzden hızlıca buradan çıkmamız gerekiyor. Ama çıkmadan ne yapıyorduk? Size hatırlatayım. En önemli şeylerden birisi rakip ormanı dönüyoruz. Blue biliyorsunuz mana dolduruyor. Aynı zamanda %20 bekleme süresi azaltıyor. Bu yüzden rakip takıma vermek isteyeceğimiz bir şey değil. Ekstra bir item gibi düşünün ve itemden daha güçlü %20 bekleme süresi. Bunu almanız ve ekstra olarak hem rakip takımda olmaması hem de sizin takımınızda 2 blue olması ne kadar etki edebileceğini düşünün. Bu şekilde ince düşünürsek bir yerlere varabiliriz. Şu an Kadim da ejderi çıktı. Rakip takımda bir ejder, bizde bir ejder var. Alev fight veya yok bulut fight'ı çok uzun sürmüştü. Bu yüzden 3 ejder çıkmış oldu totalde. Şu an buraya oynayacağız ama dikkati elden düşürürsek dakika 17 olduğu için direkt maçı kaybedebiliriz. Darius E deneyebilir oradan. Ama o neden girdi oraya? Tam girmeyeceğim henüz. Pozisyon bakıyorum. ADC artı Orianna'yı beraber kaldıramayacağım sürece girmemeye çalışacağım. Evet, şu an sayda pite girelim ve Ejder'e başlayıp rakip takımı zorlayalım gelmelerine. Gelsinler ki savaşabilelim değilse bu şekilde bizim bir oyuncumuzu eksik düşürme şansları bulunacak. Şu an W atıp arkaya doğru bir kayış sergileyeceğiz. Evet, Darius'u direkt ultiledik. Arka Xayah'tan çok güzel bir şey geldi. Direkt düştü bir oyuncuları. Direkt düştü. Ama Xayah da ultisini attı. Xayah'ın da düşmekten başka çaresi kalmadı. Orianna da burada. Orianna'da da flash varmış ama canı çok az duruma düştü. Shinza base'e doğru yürüyesiye kadar oyunu bitireceğiz. Nova'ya karşı galibiyete ulaşıyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş ve önerilerinizi belirtmeyi unutmayın. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize hepiniz çok iyi bakın. Bay bay.
Zafer.